Selamünaleyküm arkadaşlar. En kolay saz dersi uzun sapa hoş geldiniz. Mevlam bir çok dert vermiş, beraber derman vermiş adlı eseri çalışacağız. Tabi çaldığım biraz daha süslemeli olan, her zaman olduğu gibi daha kolay öğretmeye çalışacağız. Si bemol 2'yi ve mi bemol 2'yi kullanacağız. Si, do, re, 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 si, do, re'yi 16'lık vuruşlarla geçiyoruz. Si, do, re, re, si, do, re, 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 do, mi, re, re. Yavaş yapalım. Si, do, re, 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 do, mi, re, re. Si bemol 2, si, do, re, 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 do, re, do dedik. Gelelim bir de si, do, re, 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 do, si, do, re, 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 do, mi, re, re, mi, re, re, mi, re, re. Şimdi burayı bir bölümleyelim. Şuraya kadar bir çalalım. Re, do, mi, re, re. Burada arkadaşlar do, do da yapabilirsiniz. 8'lik vuruş. 16'lık vuruş 3 tane do da yapabilirsiniz. Do, do, do da yapabilirsiniz. Bakın 2 yapıyorsanız do, do, 3 yapacaksanız do, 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 fa, mi, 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 re, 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 do, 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 fa, mi, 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 re, re, do, do, do. Ya 3 yapın hızlı yapın, ya 2 yapın yavaş yapın. Ben 3 yazayım. Do, do, do. Bakın birleşik yazdım. Do, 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 fa, mi.
Fa mi mi. Fa mi mi. Mi'ler bemol 2 basıyoruz. Eserimiz uşaktır. Mi re re re. Do do do. Fa mi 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 re re re. Mi re re. Şöyle bir ayrıntı geçeyim. Re, do, si, la, sol. Si bemol 2'ye basıyoruz burada. Hani telif hakkından dolayı okuyamıyoruz da. Şöyle bir olay var ya. Burayı mutlaka iki kere yapıyoruz. Mutlaka iki kere yapıyoruz. Şura ayrıntıdır arkadaşlar. Orta telin solu burası. Orta sol başka yerde aramayın. Bu ayrıntı. Bunu ister yapın ister yapmayın. Ama bu kısmı 1 ile 2'yi, bakın 1 ile 2'yi mutlaka iki kere çalıyoruz. Gelelim geri kalan kısmına. İki kere çaldıktan sonra fa sol la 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 si la si la si la fa sol la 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 si la, yavaş. İkinci iki tane la si, si la si la da hızlı. Fa sol la la, sekizlik notayla iniyoruz. Fa sol la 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 si la si la si la. Fa sol la la, bir tane daha la, sakin sakin dedikten sonra fa sol la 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 si la, fa sol la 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 si la la si la. Bunu da sakin çalıyoruz arkadaşlar. Birinci la, la si la, fa sol la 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 si la si la si la. İki tane si la si la hızlı çalacağız. Si la, yani 16'lık notalar kullanacağız. Si la. Si'lerimizi bemol basıyoruz burada.
Fa sol la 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 si la fa sol la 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 si la si la si la la do do la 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 sol sol fa la la do do la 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 do do la la. Burayı da yana yazalım. La do 1 la do do la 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 do do la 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 do do la la dedik ya. Bir daha gel. La do do la la. Birleştirdiğimde 16 notaları kullanalım. Yani hızlı çalalım. Si la si la. La'ları tek çektiğimde 8'lik nota. Süreleri uzun olsun. La la do do la la. La sol sol fa la. La sol sol fa mı dedik? La sol sol fa. La sol sol fa la. Fa'dan sonra la'ya atlıyoruz. Arada la sol la sol sol fa la. Arada sol var. Burada bir atlama var. Şimdi arkadaşlar la sol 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 fa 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 mi mi re sol. Bak la sol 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 fa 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 mi mi re sol. Altıdan başlayalım. La sol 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 fa fa la sol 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 fa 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 mi mi bemol 2 basıyoruz. Fa mi mi re sol re sol. Şimdi burada bir 7'yi de yazayım da 7 de hani ilk derslerde Gelin Ayşe Züleyha var ya, yani onlarda olduğu gibi buranın bir alt notalarını geçiyoruz. Bu nedir? Solun altında, la'nın altında ne var? Sol var. Sol, fa, fa, fa'nın altındaki nota sol. Sol, la, fa, sol diye gider. Bu şekilde. Solun altında ne var? Fa, mi, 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 re, re, re'nin altında ne var? Do. Burada ne var? Fa. Şunu yazalım. Önce burayı anlatayım. Burayla ilgili bir dipnotum var. La, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, sol. Soldan elimizi kaldırmıyoruz, aynı yerden. Sol, fa, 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 mi, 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 re, re, do, fa. 6 ile 7'yi anlattım. Hani burada daha iyi çalan arkadaşlar tavırlı çalabilir.
Bakın. Çalışmanız gereken şu mızrap şekli. Buna çalışırsanız bunu yaparsınız. 6 ile 7 tavlalar ya da solfej diyelim. La sol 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 fa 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 mi mi re sol sol fa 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 mi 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 re re do fa mi sol sol fa fa mi mi re re mi sol sol fa fa mi mi re re. Şimdi unuturum bak. 7 8 mi sol sol. Şöyle bir alayım. Mi sol sol mi sol sol fa mi sol sol fa fa'yı da buraya ekleyeceğiz. Demek ki mi sol sol fa fa mi mi re re mi sol sol fa fa mi mi re re fa mi mi re re fa mi mi re re. Mi'leri bemol 2 basıyoruz. Mi, fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 re. Burada arkadaşlar basit hani 3 vuruşumuz var ya, re, re, re. İster bunu yapın. Ya hocam ben bunu biraz daha gelişmişini yapayım diye sorarsanız mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, re dedik ya. Si, do, re, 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 re. Alternatif. Şuraya kadar re, re, si, do, re, si, do, re, re, re. Şu süreye bunu ekleyebilirsiniz. Mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, si, do, re, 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 si, do, re, re, re. 3 tane mi 2 tane mi ona bakalım. Önce düzünü çalalım 8'in.
Mi sol fa mi mi re re mi sol mi sol mi sol sol fa fa mi mi re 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 re. Düzü bu. Mi sol sol fa fa mi mi re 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 si do re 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 si do re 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 re. Evet. 3 taneymiş burada. Biraz daha kaliteli çalmak isterseniz şuradan köprü atarsınız. Yani şurayı görmezsiniz. 3 R'yi görmezsiniz. R R'den sonra si do re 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 ya da şöyle anlatayım. Muhtemelen anlamışsınız. Şuraya parantez açıp şuraya si do re'yi ekleyeceğiz. Yani şurada re re'den sonra si do re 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 re. Bu kadar basit. Şimdi bu çaldığım şekilde bir şu solfejli bir de normal çalayım. Bitireyim. Si do re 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 do do si do re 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 do mi re re do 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 fa mi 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 re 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 do si la sol. İki sefer çaldık burayı. Fa sol la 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 si la si la si la la do do la la do do la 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 sol sol fa la la sol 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 fa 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 mi mi re sol sol fa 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 mi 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 re re do fa mi sol sol fa fa mi mi re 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 si do re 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 re. Bu yazdığım gibi bir de solfejsiz çalayım. Fa re re. Bunu da yapabilirsiniz. Fa re re re. Bir güzellik katar burada, ayrı bir şey. Burada es var arkadaşlar. Bunu yazmayı unutmuşum. Fa sol la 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 si la es si la si la es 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 es.
İki seferde yapabilirsiniz. Nerede yazmışız? Şurada S'i belirteyim. Sila sila şurada arkadaşlar. Şurada Es verin. Yoksa parça tam anlamıyla çıkmayabilir. Ritimden çıkarsınız. Parçamız bu kadar. Tabii ki ne yapıyoruz? Her zaman belirttiğim gibi bu binanın ana hatları, siz bunlar üzerinden usulünden, kaidesinden, süresinden çıkmadan bunların üzerlerine işleme yapın, süslemeler yapın. En basit şekli budur arkadaşlar. Hani notalarına baktın mı de gerçekten bakmadım. Bir anda aklıma geldi. Parçayı yapalım mı yapalım. Notaların dışına çıkmışızdır, eksik yazmışızdır ama süreye riayet ettik, özüne riayet ettik. Bu şekilde çalarsanız olur. Ricam abone sayısında sıkıntılar var. Birçoğu televizyondan izliyordur. Ya emek için abone olursanız ben de motive olurum. Daha çok video atarım. Beğeni yapın, yorum yapın. Teşekkür yazın sadece. Beğenmeyenler kötü yorum yapmasın arkadaşlar. Ben eleştiriye kapalı bir insanım. Beni nasıl anlıyorsanız anlayın. Beni iyi ya da kötü anlayın. Ama ben eleştiriye kapalıyım. Ben eleştirme arkadaşım. Faydalanıyorsan faydalan, senden para istemiyorum, pul istemiyorum. Faydalanmıyorsan bir sürü üstadlarımız var. Bizden iyi olanlar var. Onlara bak, onlardan faydalan. Benim yapacağım bu kadar yani. Görüşmek üzere. Kayseri Develi ilçesinden ben Ali Yıldız.